Arkadaşlar selamlar. Çok hızlı bir giriş oldu. Size şimdi bir şey anlatmak istiyorum. <laughs> Sabah soyuldum ben. Sabah 7.30'da telefonum çalındı. Tabii nasıl olduğunu anlatayım. Hostelden çıktım, dedim ki bir şeyler yiyeyim öyle hani gezmeye başlayayım adaları falan. Çıktım, sandviç aldım bir tane, yanındaki BİM gibi bir yer var 7-Eleven diye. Oradan aldım. Hemen önündeki de böyle kaldırımlara oturdum. Yedim sandviçi falan filan. Telefonu da yanıma koymuşum. Ben sonra unuttum tabii onu. Hostele geri döndüm. 10 dakika falan geçti. Geri geldim. Telefon yok. Çıldırıyorum ama bulamıyorum falan. Hostele gittim, dedim kızlar bana yardım edin. Telefonum çalındı benim, bir şey oldu falan. Tekrar çıktık, aradık, yarım saat yok. Şansıma da o işte BİM gibi olan yer 7-Eleven'da kamera varmış. Kamerayı açtırdık, izliyoruz böyle ama hani çok uzakta yani o kameranın hani son böyle kör noktasının dibinde falan bir yer. Orada oturuyorum ben işte, izledik falan. Daha sonra ben kalktıktan sonra bir çocukla annesi telefonu buluyorlar. Kadın eğiliyor, alıyor, bakıyor. Etrafına bakıyor, bulamayınca 3 saniye falan sonra bir adam geliyor karşıdan. Adama şey diyor büyük ihtimalle, bu telefon sizin mi veya kimin diye soruyor herhalde. O da çok rahat bir şekilde telefonu alıyor. Normalde 7-Eleven yolunda yani oraya gelmesi gerekirken bir anda karar değiştirip geri gidiyor. 10 dakika falan geçti, biz tabii kameradan gördük her şeyi. Hemen gittik şeye, adamın üstünde kırmızı tişört var. Etrafta kırmızı tişörtlü birini arıyoruz. Bir baktık şey, böyle gözlükçü tarzı bir yerde adam çalışıyor. Gittim dedim işte böyle böyle hani benim telefonumu verir misin falan. Ne telefonu ya diyor. Benim öyle bir şeyden haberim yok diyor. Hiçbir fikrim yok diyor. Etrafta ne kadar çalışan varsa, taksiciler, tuk-tukçular, işte hostel çalışanları, 20 kişi olduk orada. Herkes adama şey diyor, telefonunu versen adam, gördük kamerada falan. Adam yok diyor, ben yapmadım, ben yapmadım. En son o kız şey dedi, resepsiyondaki kız. Tamam dedi ya bırak, sorun değil dedi. Polis çağır dedi. Polis arasın dedi. Tabi adam bunu duyunca hemen benim telefonumu çıkarttı ve arkadan dolaptan falan çıkarttı. Altlara falan koymuş. Ve olay şurada. Telefonu çalmış, hemen sim kartla çıkarmış. Yani 10 dakika içerisinde hemen sim kart falan da çıkartmış. Beklemiş yani. Hani ben bir gün falan gelmesem, bulamasam adam demek telefonu kullanacak veya satacak yani. Bu da öyle bir anımdı ama şu an kurtardım telefonumu. Telefonum yanımda. Allah'ın belası. Tayland'da dikkat edin yani. Şimdi size Kai Island'ı göstereceğim. Burası şey bildiğin, nasıl denir? Halk plajı. Türkiye'de var ya bu giriş ücretsiz olan plajlar. Aynı öyle. Birazcık buraları gezelim. Şimdiye kadar en çok Türk'ü burada gördüm ve ne hikmetse hep erkek. <laughs> Kadın hiç yok burada. Yani kadın Türk. Bir tane falan gördüm. Bir veya iki tane gördüm. Onlar da şey hani 60 yaşının üstünde evli çift yani çocuk, torunlarıyla çocuklarıyla falan gelmişler. Diğer türlü hep 5-10 erkek birleşip gelmişler. Az önce bir 8 kişi falan gördüm orada. 8 erkek gelmişler buraya. Acaba niye geldiler?
Arkadaşlar burası Monkey Beach. Beach değil, <laughs> beach tabi. Normal beach. Şu an saçlarım nasıl acaba? Allah'ım çok sıcak. Ölüyorum şu an sıcaktan. Balıkçı teknesiyle falan geldim dedim. Hatta sabah erken geleyim hani. Fazla insan olmaz. Sabah 9 şu an burada. 9 mu 9.30 mu ama çok fazla kalabalık. Baksanıza şuraya. Sahil de bu kadar bu arada. <laughs> <laughs> Efsane yağmur yağıyor. Efsane. Aa, az önce ne güzeldi ya. Son yağmurları böyle bir şey.
Hayatımda gördüğüm en, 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 en sıcak su. Yani <laughs> 30 derece falan galiba, bildiğin kaynar. Çok güzel ama buralar arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Hiç Türkiye'deki şeyleri benzetmeyin öyle. Artvin, Martvin falan <laughs> demeyin. Alakası yok çünkü yani. Orman morman tamam da yani suyu, insanları falan hiç alakası yok. Burada bir sürü şey var. Nasıl diyeyim? Phi Phi Adası'nın etrafında ufak ufak adacıklar mı diyeyim artık? Ya da ada demişler onlara. Hani yine Phi Phi Adası'nın içinde çünkü onlar. Az önce gösterdiğim o hayvanların yani maymunların olduğu yer işte Maymun Adası. Burası Phi Phi Adası'nın en işte herhalde kalabalık olan yerlerinden biri. Şu taraf çok fazla kalabalık. Oraya hiç gidesim yok şu anda. Ama gitsem mi acaba?
Sit down moment sit down moment. โอเค一二三一二三一二三โอเค好啦漂亮มามา
Buranın size fiyatlarını da söyleyeyim. Eğer buraya turla gelmek isterseniz işte 3 ada 5 adayı falan böyle mixleyip kaç paraya, Türk parası kaç para oluyor ki? İşte 1500, 2000 baht diyeyim. 2000 bahtı siz 7'ye bölün. İşte 300 lira mı? Aynen 280-300 lira falan yapıyor. Öyle paralara bu işte en iyi adaları size bir günde galiba gezdiriyorlar. Ama benim gibi yapıp işte balıkçı teknesiyle falan gelirseniz, ya balıkçı teknesi demiyorum onlara gerçi, yani şu tarz, şunun gibi şeyler, böyle kayığımsı şeyler, onlar da size sadece tek bir adayı gezdiriyor mesela. Burayı gezdiriyor, işte 200 baht alıyor, 40 lira alıyor, bir adayı size komple gezdiriyor. İşte başka adaya nasıl ulaşacaksanız artık o ulaşım aracıyla geçiyorsunuz. O adayı yine aynı şekilde balık teknesiyle falan gezebilirsiniz.
Ama bence tur daha mantıklı. Yani normal şekilde gezen insanlar için, parası olan insanlar için. Onlar da galiba şununla geziyorlar. Şuradaki o büyük yatımsı, hatta yat olan şeyle. Videoyu artık burada bitirelim arkadaşlar. Neye bastım ya? Arkadaşlar, şu an tek merak ettiğim şey acaba o su altı çekimlerim güzel oldu mu? Çünkü hayatımda ilk defa su altında çekim yaptım. Ve GoPro ile çektim bunu. Umarım GoPro'nun kamerası güzel çekebilmiştir su altında. Teşekkürler <laughs> izlediğiniz için. Herkese çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.